Selam arkadaşlar, Register dört çıktı. Google Play'den şu şekilde yükleyebilirsiniz. Normal. Animasyonlar aynı arkadaşlar, inceledim. Sadece bir tane animasyon koymuş o arkadaş bize. Burada iki üç animasyonumuz var. Ya arkadaşlar bitiremesem de ben koyacağım. Burada bunu kıracağız. Nerede mini robot? Ötmemen lazım. Kocaman Rod. Rod'un odası. Lan bu vuruyor muydu? Lan kamera şansında ne zaman bitecek? İki gün kaldı. İki defa daha mı ölsek ki? Ha bunda da başka bir olay var arkadaşlar. Bir defa daha ölelim. Şu an inceliyoruz arkadaşlar. Oyunu tam oynamam için yüz abone lazım arkadaşlar. Çünkü Ebenin ama ebenin ama ebenin ama ebenin ama. Rod'u hiç meşgul etmeyelim. Kocaman Rod'un yanına gidip ölelim arkadaşlar. Yani arkadaşlar animasyonunu merak ettiğim için ölüyorum. Bir de arkadaşlar biz bu oyunu bitirebiliriz yani. Ben bitirmiyorum. Çünkü animasyonunu merak ettim. Yani. Yalan olmasın, animasyonu merak ettiğim için internette kapattım. Burada da bir kalem bir şey gerekiyor tahminimle. Bunda da ölürsek bize animasyon çıkacak. Allah Allah.
Geber. Animasyonu merak ettim arkadaşlar. Bizi inşallah pembe sıvıya götürmez. Çünkü arkadaşlar ikinci animasyon lazım bana. Aha dolap. Yes, ikinci animasyonuna denk geldik arkadaşlar. İkinci animasyonuna denk geldik. Ama evet yani oyunu bitiremedim demek arkadaşlar. Ben bitiririm galiba de. Ha, inceledim. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar gereken eşyaların hepsi burada. Şu lazerle arkadaşlar kocaman devi yok edeceğiz. Monster Key'in ne işe yaradığını bilmiyorum. Bir dolap açıyormuş. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olup da bildirim tüm yapıp like tıklamayı da unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hatırladım.